O da benim gibi gözü kara Serserim deli dolu terelelli.
Pişman ederim seni.
Bu aşk bizi yola getirmeli.
Ulan devletin polisinden korkmuyorsun da mafyadan mı korkuyorsun?
Ölürüm sana.
Savcıyı kurtaracağım ya. O yüzden biraz Öldüreceğim seni.
Ölürüm Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ana zalim. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştüm ana zalim. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım
Artık bir üstün başarı belgesi falan alırım. Ya da bir madalya. Hak ettim bence.